Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Büşra Gelin arkadaşlarından on bir, benden dokuz puan alarak yirmi puana yükseldi. Sibel Gelin arkadaşlarından on, benden sekiz puan alarak on sekiz puan alarak Büşra'yı birinciliğe taşıdık. Büşra'cığım seni tebrik ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum. Çok heyecanlandın. Seni tebrik ediyorum. Güzel gelinim. Gerçekten çok tatlıydınız. Çok güzeldiniz. İkiniz de eşit puan aldınız bu arada.
Evet.
on sekiz puan aldınız.
İkinciliği mi paylaştık?
İkinciliği birlikte paylaştınız.
O da güzel. <laughs>
İkinciliği birlikte paylaştınız. Ama hepiniz dedim ya, hepiniz Reşat. Hepiniz beşi bir yerdesiniz. Çok güzelsiniz. Duygularınızı alalım. Haftanın birincisi Büşra.
Aslanım, öncelikle çok heyecanlıydım. Çok heyecanlıyım. Ee, arkadaşlarıma ve size bu puanı bana layık gördüğünüz için çok teşekkür ederim. Umarım hakkıyla bu puanı <laughs> almışımdır ben de. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. <laughs> Heyecandan konuşamıyorum da. Sizleri tanımak, sizle, sizlerle birlikte olmak gerçekten çok güzeldi.
Hı hı, hı.
Yani böyle bir deneyimi yaşadığım için kendimce çok mutluyum.
Biz de mutluyuz.
Her şey için çok teşekkür ederim hepinize.
Biz de teşekkürler ediyoruz. Takayım mı? Hadi gel bakalım. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. Sağlıklı günlerde, huzurlu günlerde inşallah kullan.
Çok teşekkür ederim Aslanım.
Güzel bir evin vardı, iyi bir ev sahibiydin. Nazik ve kibardın arkadaşlarına karşı. Evet. Sizler dedim ya, ya ben sizi hiçbirinizi birbirinizden ayırmıyorum. Bir yan, yanın şöyle bana.
Gerçekten öyle. Ben de yani
Vallahi billahi öyle. Yani ben çok nadir böyle <laughs> oluyorum yani, böyle bir duygulanıyorum. Yine öyle bir gün.
burada olan arkadaşlarımız gerçekten hepsi çok tatlılar, çok iyiler.
Heh.
Sizler zaten söyleyecek kelime yok yani.
Aslı Hanım, ben bu haftayı güzel geçirdiğimize inanıyorum. Örnek bir hafta oldu bence.
Kesinlikle, evet. Kesinlikle oldu. Ben de yürekten hepinizi kutluyorum, alnınızdan öpüyorum sizi yetiştiren annenizden, babanızdan Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Çok teşekkürler ediyorum. Gerçekten çok keyif aldım.
Teşekkür ederim.
Evet, Bursa'ya veda ediyoruz değerli izleyenler. Bu hafta da böyleydi. Birbirinden tatlı, güzel gelinlerimle size veda ediyoruz. Ama pazartesi günü emin olun yine bambaşka gelinlerle harika bir haftada sizlerle birlikte olacağım. Yine aynı saatte Show T V ekranlarında görüşmek üzere. Aslı Hünel'le Gelin Evi'nden bugünlük buraya kadar efendim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bizimle kalın. Bay bay.